Atriyal fibrilasyon esasında e, en sık görülen kalıcı ritim bozukluklarından biri, belki de birincisi, uzun süreli e, ritim bozukluklarından, kalbin atriumlarının düzensiz ve yüksek hızla kasılmasıyla kendini gösteren bir e, ritim bozukluğu. Özellikle yaş ilerledikçe toplumdaki sıklığı gittikçe artan bir ritim bozukluğu. Bir takım e, riskler getiren, varlığında bir takım riskler getiren bir ritim bozukluğu. Peki biz bunu e, nasıl tanıyoruz? İşte iki temel e, tanıma kriterimiz var.
Peki oraya gelmeden istersen şöyle bir soru sormak istiyorum ben. Soru değil de daha doğrusu hatırlama, hatırlatma. Şimdi benim deneyimlerime göre yeni başlayanların karıştırdığı iki sık konudan bir tanesi.